Bu yolun adı Z yokuş denilen bir yokuş. Burası gerçekten bir ağır bir yol olduğu için ağır tonajlı arabalar kesinlikle gelmiyor. Bir gelen müşteri de Gazi Köyü'ne kum getirdiği zaman, herhangi bir şey getirdiği zaman tonajlı araba bir gelen bir daha gelmiyor. Ve ikinci bir sefer de şu ileride 3 sefer kaza oldu. Ama şükürler olsun herhangi bir şey can kaybı olmadı. Olmadığı için bu yolların yeniden yapılmasını istiyoruz. Ve bunun gelecek güzel bir şekilde bir yolun icabına bakılmasını istiyoruz. Bu köy bizim başımıza bela mı yani bu köyün işleri hepsi, çünkü milletin yani müşteri sıkıntıya geçiyor. Olmadığı için ne yapıyor?
Bir gelen 5 bin lira, 5 liraya gelecek bir şeyde 15 liraya gelmek istiyor. Ve de ağır tonajı geldiği zaman tutuyor ta Çermiğin altından 70-80 kilometre geliyor aşağıdan. O da maliyeti ağır oluyor. Ağır olduğu için buradan da 35 kilometre yolların kötü olduğuna nedeniyle kesinlikle bir gelen bir daha asla gelmiyor yani. Gelmediği için vatandaşlar çok mağdur oluyor. Mağdur olmak için bu yolların yapılmasını istiyoruz. Ha, o arabanın olduğu yerde şey yapardık, bak söylerdik, burada kaza oldu. Orada iki kaza oldu.
Valla çok sık, çok dik rampalı bir ve virajlı bir kavşak. Adı da Z yokuşu halk arasında. Özellikle burada kışın çok gelip gidiyoruz. Ama çok zorluk çekiyoruz. Yani birazcık kar yağdığı zaman hiçbir arabanın çıkma imkanı yok burada. Kazalar oldu. Bir keresinde biz de şahit olduk. Bir traktör devrildi. Çok şükür bir can kaybı olmadı ama çok feci şekilde masraflı bir kazaydı. Yetkililerden bir an önce buranın düzelmesini, yani daha uygun bir yerden veya da bu rampanın daha düz bir şekilde yapılabilmesi için bir çare, bir yardım istiyoruz. Z yokuşu ölüm yokuşu olabilir.
He.